Mersin'in Akdeniz ilçesi doksanlardaki göçler sonrasında Kürtlerin yoğun yaşadığı ilçelerden birine dönüştü. otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimleri hariç önceki iki dönem ilçenin belediyesini H D P veya önceli partilerden eş başkanlar yönetiyordu. H D P'nin kazanamayacağını bildiği birçok belediyede aday çıkarmayıp A K P'ye kazandırmama tutumunu yaşama geçirmesi sonrasında iki bin on dokuz yerel seçimlerinde tablo epey değişti. Bu tutumla C H P'nin iki bin on dokuzda İstanbul ve Ankara dahil çokça belediyede seçim kazandığını hatırlıyorsunuz. Ancak C H P kazanamayacağını bildiği belediyelerde benzer bir tutum takınmadı. H D P'nin kalesi olan tüm belediyelerde ısrarla aday çıkardı. Mersin Akdeniz'de C H P'nin kazanamayacağını bildiği halde aday çıkardığı ilçelerden biriydi. Hal böyle olunca solun ve Kürtlerin kalesi olarak bilinen Akdeniz Belediyesi M H P destekli A K P'ye altın tepside peşkeş çekildi. Yalnız Mersin Akdeniz değil, birçok belediyede benzer durum yaşandı. Millet İttifakı'nın iki ağır topu C H P ve İyi Parti'nin tutumu nedeniyle A K P ve M H P hak etmediği bazı belediyeleri de kazandı. Evet, A K P iki bin on dokuzda belediyeyi kazandı ancak belediye meclisinde çoğunluğu sağlayamadı. Meclisin otuz sekiz üyesinden on altısı A K P'li, biri bağımsızken yirmi biri ise muhalif partilerden seçildi. Bağımsız üye de A K P lehine davranınca oylamalar ağırlıkla on yedi yirmi bir A K P aleyhine sonuçlandı. A K P halk lehine bir proje getirmedikçe meclisten karar çıkaramadı. A K P'li belediyenin çıkartamadığı rantiyeci kararlardan biri de belediyenin bazı taşınmazlarının satışıyla belediye başkanına yüksek miktarda borçlanma yetkisinin verilmesiydi. A K P bu kararı çıkartamayınca mafyaya başvurdu. Mafya H D P'li sekiz meclis üyesinden beşini kaçırdı. H D P'li meclis üyeleri mafyanın elindeyken A K P'li başkan meclisi topladı ve istediği kararı oy birliğiyle çıkardı. Evet evet oy birliğiyle çıkardı. Meclisin diğer muhalif üyeleri de tutumu protesto edip toplantıya katılmayınca on altı A K P'li bir bağımsızın verdiği oylarla hırsızlık ve yolsuzluğu resmileştiren bir meclis kararı oy birliğiyle çıkmış oldu. A K P'li belediye istediği kararı çıkarınca mafyaya haber saldı ve H D P'li meclis üyeleri de serbest bırakıldı. Bir iş bilenin kılıç kuşananın sözü bir kez daha böyle yaşama geçti. Ama bu rezilliği de duymayan kalmadı. A'dan Z'ye herkes bir yolsuzluk ve hırsızlık hikayesinin nasıl yaşama geçirildiğini canlı biçimde gördü. Yazıyı bitirirken bir küçük düzeltme yapayım. İtirazları duyar gibiyim. H D P'li üyeleri kaçıranlar mafya değil diyenler var. Doğru. A K P'li belediyenin talebi üzerine polis H D P'li meclis üyelerini gözaltına almış. İşlem bitince de bırakmış. Peki hukuku kendi yolsuzluk ve hırsızlığına mahkum eden bu zihniyetle mafya zihniyeti arasında ne fark var? Devlet mafyanın kendisine dönüşmüş. Bu rezilliğin sorumluları kuşkusuz sadece polis ve A K P'li belediye değil, devlet ve devleti savunan herkes bu rezilliğe ortaktır. Kürt anasını görmesin zihniyetiyle hareket edip bırakın Akdeniz Belediyesi'ni, koca bir ülkeyi altın tepside A K P'ye sunan C H P ve ortakları başta olmak üzere bu rezilliklere sessiz kalıp görmezden gelen A'dan Z'ye herkes Bu rezilliğe ortaktır. Bu rezillik elbet aşılacak. Ancak akıllarda sadece rezilliği yaşama geçirenler değil, Kürt düşmanlığından çürümüş zihniyetlerini siyasetlerinin bir parçasına dönüştürmüş ortakları da kalacak.